Evet ve aslında bir dizi Rusya'nın attığı bir adımın en sonuncusu. Neydi o adımlar Kürtlere dair? Yani en son işte Membiç'te gördük. Membiç Batı Membiç Rusya'nın da aracı olduğu bir anlaşmayla rejim güçlerine bırakıldı Kürtler tarafından. Burada da Rusya şu mesajı verdi Türkiye'ye. Yani Membiçe ilerlemesen iyi olur mesajı verdi diğer taraftan Suriye anayasasında hatırlarsan bir federasyon tartışması olmuştu ve Rusya'nın Suriye anayasasına federasyonu sokmak istediği. Yani direkt olarak federasyon denmese bile daha işte yetçilikten uzak bir yapı ve Kürtlerin özellikle Kürtlerin yoğun olduğu bölgelerde ikinci ana dil olarak Kürtçenin olması gerektiği gibi şeyleri Rusya masaya getirmişti. Ve aynı zamanda Astana ve Cenevre'ye Kürtlerin dahil olması gerektiği, masada onların da olması gerektiğini söylemişti. Dolayısıyla Rusya bir süredir bir dizi adım atıyor zaten. Ve en son Afrin'de olan şey de bu adımların sonuncusu. Ve bunu hep şu açıdan da görmek lazım. Evet yani bence Türkiye'ye karşı da bir kart olarak kullanmak istiyor. Fakat bence daha önemlisi Rusya özellikle Suriye'de attığı adımlarla, sahada attığı adımlarla bölge diplomasisinde çok önemli bir aktör haline geldi ve şu anda hala Trump yönetiminden tam emin değil yani Trump işte Rusya ile ilişkileri yakınlaştırmak istiyor artık korkmamıza gerek yok artık Amerika arasında bir bölgede bir liderlik yarışı olmak zorunda değil ve bu söylemleri çok aslında içselleştirmiyor Putin'in Rusyası hala Amerika'ya güvenmiyor hala Trump'a güvenmiyor Trump'ın ne yapacağını bilmiyor böyle bir konjonktürde de hala bölgedeki o diploma bölge diplomasisindeki Suriye sayesinde e, edindiği önemli rolü Amerika'ya kaptı ve bunun yolunun da Suriye'den geçtiğini biliyor. Suriye'den de e, Kürtler üzerinden yani Kürtlerden geçtiğinin farkında. Çünkü Rusya e, Suriye'ye daha fazla askeri olarak angaja olmak, daha e, şöyle, daha fazla askeri olarak yatırım yapmak istemiyor. Dolayısıyla geriye ne kalıyor? Sahada var olabilmesi için Rusya'nın sahada var olup diplomasi masasında gücünü koruyabilmesi için Kürtlerle çalışabilmesi gerekiyor. Ve bu da işte en son Afrin'de attığı adım da Kürtleri angaje etmek, askeri olarak daha fazla angaje ederek Amerika'ya kaptırmama ve dolayısıyla bölgede, bölge siyasetinde, Suriye'de o şeyin diplomatik gücünü elinde tutma çabası olarak görüyorum ben.